60 yaşından sonra bacaklarınız her yıl güçlerinin %3'üne kadarını kaybedebilir ve sadece yürümek bunu durduramaz. Adımlarınız daha zayıf, daha yavaş veya daha az dengeli geliyorsa bunu tersine çevirmenin daha hızlı bir yolu var. Ve bu sadece 3 basit egzersizle başlıyor. 60 yaş üstü çoğu erkek sağlıklı kalmak için yürümeye güvenir. Ancak yaşa bağlı kas kaybı kalça ve bacakları yürümenin onları yeniden inşa edebileceğinden daha hızlı zayıflatır. Bu yüzden denge azalır, eklemler ağrır ve her adım daha az güçlü hissedilir. İyi haber şu ki doğru hedeflenmiş hareketlerle bunu hızla değiştirebilirsiniz. Bugün yürümenin ulaşamadığı kasları güçlendiren doktor onaylı 3 egzersiz öğreneceksiniz. Bu hareketler kalçalarınızı yeniden harekete geçirir, bacak gücünü yeniden inşa eder ve basit adımların asla yapamayacağı şekillerde dengeyi geri kazandırır. Evde güvenli, yavaş ve kolayca yapılabilirler ve üçüncüsü gerçek bir dönüm noktasıdır. Egzersiz 1. Kalça kaldırarak yürüyüş, yürümenin ulaşamadığı kasları yeniden inşa edin. Yaşlandıkça zayıflayan ilk kaslardan biri, her adım attığınızda bacağınızı kaldıran derin kalça fleksörü olan iliopsoas'tır. Yürüme bunu zar zor aktive eder. Bu yüzden 60 yaş üstü birçok erkek adımlarının kısaldığını, ayaklarının sürüklendiğini veya adımlarının yüksekliğini kaybettiğini hissetmeye başlar. Bu basit kalça kaldırarak yürüyüş, uyanmanın düzeltemeyeceği kas gruplarını doğrudan hedefler, bacaklarınıza zemini aşma ve yeniden güvenle hareket etme gücü verir. Stabilite için bir duvar veya sandalyenin yanında dik durarak başlayın. Göğsünüzü kaldırın, karın bölgenizi sıkın ve ağırlığınızı tek bacağınıza verin. Karşı dizinizi uyluğunuz kalça hizasına veya rahat edebileceğiniz kadar yükseğe gelene kadar yavaşça kaldırın. En üst noktada bir saniye duraklayın. Bu duraklama her şeydir. Kalçalarınız, leğen kemiğiniz ve bel çevrenizdeki dengeleyici kasları yeniden harekete geçmeye zorlar. Takılmalardan ve yanlış adımlardan sizi koruyan aynı kaslar. Ayağınızı kontrollü bir şekilde indirin ve her iki taraf için 10 ila 15 yavaş kaldırma hedefleyerek tekrarlayın. Birçok erkek bu hareketin önemsiz olduğunu düşünür, ancak yavaş tempo denge sisteminizi yeniden eğiten şeydir. Ayak bileği dengeleyicileri, iç uyluk ve derin kalça kasları sizi sabit tutmak için her kaldırmada devreye girer. Yaşlı yetişkinler üzerindeki araştırmalar, kontrollü tek bacak yüklemesinin sürekli yürüyüşten çok daha verimli bir şekilde güç oluşturduğunu göstermektedir. Çünkü vücudu dengesizliğe tepki vermeye zorlar. İşte bu tam olarak düşmeleri önleyen şeydir.
Dizinizi yükseğe kaldırmak zorsa daha alçaktan başlayın ve haftadan haftaya yüksekliği artırın. Daha fazla meydan okuma istiyorsanız en üstte daha uzun bir duraklama ekleyin veya tutunmadan egzersizi yapın. Sadece gövdenizin dik kaldığından ve kalçalarınızın bükülmediğinden emin olun. Amaç düzgün, kontrollü harekettir, hız değil. Bu egzersizi her gün yapın ve adımlarınızın daha yükseğe çıktığını, dengenizin iyileştiğini ve yürüdüğünüzde bacaklarınızın daha hafif hissettiğini fark edeceksiniz. Birçok erkeğin sadece yaşlanma olarak kabul ettiği yavaş, sessiz düşüşü tersine çevirmenin en hızlı yollarından biridir. Egzersiz 2. Duvar oturuşu. Yürümenin oluşturamayacağı güç. Yürümek kalbiniz için iyidir. Ancak uyluklarınızdaki büyük, güçlü kasları, quadricepsleri yeniden inşa etmek için neredeyse hiçbir şey yapmaz. 60 yaşından sonra bu kaslar diğerlerinden daha hızlı küçülür ve zayıfladıklarında her şey daha zor hale gelir. Sandalyeden kalkmak, merdiven çıkmak, kendinizi güvenli bir şekilde indirmek veya takıldığınızda dengenizi yakalamak. İşte bu yüzden duvar oturuşu, bu yaş grubundaki erkekler için doktor onaylı en önemli hareketlerden biridir. Dizlerinizi koruyan ve bacaklarınıza yürümenin asla sağlayamayacağı ham gücü veren tam kas liflerini güçlendirir. Sırtınız duvara dönük bir şekilde durun ve dizleriniz rahat bir açıya, ideal olarak yaklaşık 45 dereceye ulaşana kadar yavaşça aşağı kayın. Ancak yeni başlıyorsanız hafif bir bükülme bile etkilidir. Omurganızın tamamını duvara bastırın, karın bölgenizi sıkın ve ağırlığınızı topuklarınız boyunca eşit bir şekilde dağıtın. Bu pozisyon quadricepsleri, kalça kaslarını ve kalça dengeleyicilerini adımların basitçe eşleşemeyeceği bir şekilde anında aktive eder. Eğer yeniyseniz bu pozisyonda 10 ila 20 saniye, eğer zaten biraz gücünüz varsa 30 ila 40 saniye kadar durun. Amaç acıya katlanmak değil, kontrollü gerilim oluşturmaktır. Tuttuğunuzda kaslar izometrik olarak çalışır, hareket etmeden sürekli olarak ateşlenirler. Bu da yaşlı yetişkinler için güç oluşturmanın eklem dostu yollarından biridir. Araştırmalar, izometrik quadriceps güçlendirmenin diz stabilitesini iyileştirdiğini, eklem stresini azalttığını ve hatta kronik diz ağrısını azalttığını sürekli olarak göstermektedir. Bacaklarınız titremeye başlarsa bu iyi bir işarettir. Derin dengeleyicilerin nihayet uyanmaya başladığı anlamına gelir. Egzersiz çok kolaysa kendinizi birkaç santimetre daha aşağı indirin veya bekleme süresini her hafta 5 saniye uzatın. Çok zorsa sadece biraz daha yukarı kayın. Zorlanmış hissetmeli ancak bunalmış hissetmemelisiniz.
Duvar oturuşu, vücudunuzu gerçek yaşam talepleriyle başa çıkmaya eğitir. Araba koltuğuna inmek, koltuktan kalkmak, bir adımı stabilize etmek veya dengeyi kaybettiğinizde inişinizi kontrol etmek. Bunu düzenli olarak yapın ve bacaklarınızın onlarca yıl önce sahip olduğu desteği ve güveni yeniden kazandığını hissedeceksiniz. Egzersiz 3. Uzantılı tek bacak duruşu, yürümenin asla veremeyeceği denge avantajı. Yürümek sizi hareketli tutar, ancak 60 yaşından sonra yaşlı erkekleri en tehlikeli problemden koruyan tek sistemi eğitmez. Denge kaybı. Her yıl binlerce erkek bacakları zayıf olduğu için değil, proprioception'ları, vücudun pozisyonu algılama ve merkezde kalma yeteneği azaldığı için düşmeler yaşar. Uzantılı tek bacak duruşu bu sistemi doğrudan geri kazandırır. Ayak bileklerinizin, kalçalarınızın ve karın bölgenizin birlikte çalışmasını öğretir. Yürümenin asla talep etmediği bir şeydir. Güvenlik için bir tezgah veya sandalyenin yanında dik durarak başlayın. Bir ayağınızı yerden sadece bir inç kadar kaldırın. Yükseğe kaldırmanıza gerek yok. Ayakta duran bacağa geçer geçmez tüm dengeleyici zincir aktive olur. Ayak bileğinizin etrafındaki küçük kaslar sıkılaşır, iç uyluğunuz devreye girer ve gluteus medius kasınız sizi dik tutmak için leğen kemiğinizin yanını kavrar. Bunlar, yaşlı yetişkinlerde en yaygın düşme yönü olan yan düşmeleri önleyen aynı kaslardır. Şimdi bu egzersizi gerçekten güçlü yapan kısım geliyor. Bir nesneye uzanır gibi bir kolunuzu yavaşça önünüze uzatın. Sonra geri getirin ve yana doğru uzatın. Her uzanma denge sisteminizi ayarlamaya zorlar, yürümenin asla zorlamadığı reaksiyonları güçlendirir. Yavaş ve pürüzsüz hareket edin. Amaç mükemmel bir şekilde hareketsiz kalmak değil, vücudunuzun tepki vermesini öğretmektir. Hermesini 10 ila 15 saniye kadar tutun, sonra taraf değiştirin. Geliştikçe dizinizi biraz daha yükseğe kaldırabilir, daha uzağa uzanabilir veya desteği parmak uçlarınızla hafifçe bırakabilirsiniz. Kendinizi dengesiz hissettiğinizde sandalyeye tekrar dokunun. Güvenlik her zaman önce gelir. Düşme önleme üzerine yapılan araştırmalar, kontrollü tek bacak çalışmasının yaşlı yetişkinlerde düşme riskini azaltmanın en etkili yollarından biri olduğunu sürekli olarak göstermektedir. Denge yaş nedeniyle kaybolmaz. Onu zorlamayı bıraktığımız için kaybolur. Bu basit hareketi her gün pratik yaparak sizi dik, sabit ve düz olmayan zeminde kendinden emin tutan nöral yolları yeniden eğitirsiniz. Bunu düzenli olarak yapın ve farkı hızlıca fark edeceksiniz. Daha az sarsılma, daha güçlü adımlar ve yürümenin tek başına asla geri getiremeyeceği bir vücut farkındalığı seviyesi. Bu, her şeyi birbirine bağlayan, dengeyi temelden yeniden inşa eden egzersizdir. Bu video vücudunuzu daha iyi anlamanıza yardımcı oluyorsa beğenmek ve abone olmak için bir saniye ayırın.
Bu bana 60 yaş üstü erkekler için daha fazla doktor onaylı rutin istediğinizi gösteriyor ve daha fazla insanın bu hayat değiştiren egzersizleri keşfetmesine yardımcı oluyor. Bu üç egzersizi birleştirerek yürümenin tam olarak koruyamadığı sistemleri güçlendiriyorsunuz. Daha yüksek, daha güçlü adımlar için derin kalça fleksörleri, her oturma, kalkma ve merdiven tırmanışı sırasında güçlü destek için quadricepsler ve 60 yaşından sonra düşmelere karşı gerçek kalkan olan denge ağınız. Bu iyileştirmelerin hiçbiri uzun antrenmanlar veya yoğun çaba gerektirmez. Önemli olan yavaş, kontrollü pratik ve tutarlılıktır. Bu hareketleri her gün tekrarladığınızda yaşlanmanın almaya çalıştığı gücü, dengeyi ve güveni yeniden inşa ediyorsunuz. Kendinizi daha sabit bir adımla yürürken, zahmetsizce bir sandalyeden kalkarken ve bacaklarının kendisini yarı yolda bırakmayacağını bilen biri gibi gününüze devam ederken hayal edin. Bu gelecek günde sadece birkaç dakika ile başlıyor. Bu egzersizleri faydalı bulduysanız, yorumlarda hangisinin sizin için en büyük farkı yarattığını bana bildirin. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni bir rutini asla kaçırmazsınız. Ve belirli bir sorun için bir video çekmemi isterseniz bana aşağıda söyleyin.